Hepinize merhaba. Kiralık bir gayrimenkulünüz mü var? O halde bu gayrimenkulü maksimum 40 gün içinde kiralamış olmanız gerektiğine inanıyorum. Aksi takdirde günler, haftalar, aylar boyunca uzayıp giden zorlu kiralama süreci size çok ciddi zaman, sağlık ve para kaybettirecektir. Gayrimenkulünüz 40 gün geçmesine rağmen hala kiralanmadı mı? Bence bunun iki ana nedeni var. Birinci neden, çağın gereklerine uygun bir pazarlama faaliyeti planlanmamış ve uygulamaya sokulmamıştır. İkinci nedense reel piyasa şartlarıyla örtüşmeyen bir fiyatla bu işe başlamış olmanızdır. Bu iki önemli sorunu kökten çözmek için kiralama sürecine başlamadan önce yasal mevzuata hakim, çağın gereklerine uygun pazarlama faaliyeti geliştirecek, kontrat sürecinizde size yol gösterecek güvenilir, deneyimli bir gayrimenkul yatırım danışmanına sahip olmanız gerekiyor. Kiralama sürecinize bu doğru kişiyi bulmakla başlayabilirsiniz. Unutmayın, gömleğimizin ilk düğmesi doğru iliklenirse gerisi çok ama çok daha kolay gelecektir. Bir sonraki videoma kadar sağlıcakla kalın.